Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada elinizin ezildiğini görmeniz. Kusura bakmayın, biraz faranjitim gene başladı. Faranjit bende başladığında arkadaşlar nefes almakta <laughs> zorlanıyorum. Böyle bir olayım var benim. Efendim, rüyada elinizin ezildiğini görmeniz. Arkadaşlar, vücuda gelen zararlar yani hayatınıza gelen zararlardır. Böyle en kısa tabirle. Bir gün elimin böyle hafif kanlı iğneli olduğunu gördüm. Kendim yazılımcıyım, bilgisayarım bozuldu. Ondan sonra bilgisayarın işte fanını sipariş ettim, geldi, onu değiştirdim. Birkaç gün bilgisayarsız kaldım. Çünkü o fan olmadan arkadaşlar laptop soğutma cihazı tek başına yetmiyor. Kullandığım IDE'ler çok RAM harcıyor vesaire. Bilgisayar yanıyor resmen. Kullanamadım. Birkaç gün bilgisayarsız kaldım. Maddi durumum da o zaman fazla düzgün değildi. Yani ezildiğini görmeniz parayı batırmaya da işaret edebilir arkadaşlar. Maddi açıdan zarardır daha çok. Yani para kaybına, ticaretteki zararı vesaireye. Yani vücudunuzdaki zararla evinizde gördüğünüz zarar sizin hayatınıza gelecek zarardır sevgili arkadaşlar. Kısaca tabiri budur. Daha detaylı başka sembollerle, en küçük semboller de rüyanın anlamı baştan aşağı değişir ama en basit genel tanımıyla böyle arkadaşlar. Yani ezildikten sonra kan gördünüz mü, görmediniz mi, nasır mı tuttu, ne oldu? En küçük sembol tabiri çok önemlidir. Görüşürüz, hoşça kalın.